Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Barış, Barış Yayınları ilk on soru denemelerinden birinciyi çözeceğiz. Ben şimdiden birinci denememe şöyle bir tikimi atıyorum. Çözmeye başlayabiliriz anlamında. Diğer deneme çözümlerinde eğer bir sorun olmazsa yükleyeceğiz. Ee, yavaş yavaş artık bütün denemeleri eret, eritmemiz gerekiyor. Zaten Ramazan geldi, çok fazla zor soru çözümüne kafa kalmaz, mental yetmez. Hızlıca başlayalım. Arkadaşlar ilk soruda diyor ki içerisinde sıfırdan farklı x sayısının yazılı olduğu en kenarlı bir çokgenin sembol değeri bu şekildeymiş. Yani çokgenin kenar sayısının derecesi ne kadar artan olarak ilerliyormuş. Bu nasıl olacak? X üzeri bir artı x kare artı x küp artı x üzeri dört artı x üzeri beş artı x üzeri altı mı? Aşağısı da x üzeri bir artı x kare artı x küp. Bu dokuza mı eşitmiş? Bakın burada güzel bir kısım var. Yine geometrik seriden de bunu yapabilirsiniz. Geometrik seri açılımından bu sonuç yüzde yüz gelir. Fakat şurada x küp parantezini alırsanız bakın dikkat edin. X artı x kare artı x küp şeklinde parantezi olmuş olur. Burada da bakın x artı x kare artı x küp var. Burada da var. Burada da var. Üçü de birbirini götürür. Buradan bir bir gelir. Buradan bir bir gelir. Bu paydadaki bir bir işe yaramaz ama üstteki bir yarar çünkü toplam halinde. Bu, bu değer eşittir dokuz ise x dediğim değer buradan iki gelecektir dostlar. Gayet basit ama güzel bir soruydu. Zaten A Y T ilk on sorunun hepsi zor değil. Bu güzel bir soru mesela. M, N ve K birer doğal sayı olmak üzere M doğal sayısı asal bölenlerin toplamı işte böyle bir bilgi verilmiş. M N sayısı asal bölenlerin toplamından on eksik. Arkadaşlar bir kere M doğal sayısı asal bölenleri M ile N'nin çarpımının içinde de olacağı için ve bundan bakın on eksikse eğer normalde M doğal sayısının asal bölenleri, demek ki bu on eksik N'den gelen on eksik, tamam mı? N'in içinde toplamı on olan asal sayılar var. Yani nasıl olabilir arkadaşlar bu toplam on olan? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç asal sayıların hepsini yazdım. Toplamı on olan nasıl olabiliyor? Hepsini yazmadım tabii. Belli bir kısmını yazdım da yani benim işime yarayacak hepsini yazdım daha doğrusu. Şimdi toplamı on, üçe yedi zaten direkt göze çarpıyor. İlk ihtimal üçe yedi. Bana en küçük demiş. Neden en küçük demiş? Demek ki bir ihtimal daha var. Ya bunda var ya da ikinci şıkta var. Buna bakıyoruz. Bunda bir ihtimal daha var bakın. iki, üç, beş. Toplamı kaç arkadaşlarım? Toplamı yine on. Değil mi? Aynen öyle. E arkadaşlarım iki tane ihtimalim var. Bu ne için? N sayısı için. N buradan ne gelir arkadaşlar? En küçük olarak yirmi bir gelir. Neden en küçük olarak diyoruz? Çünkü N'nin asal sayıları, asal bölenleri M'nin içinde olmak zorunda değil ki. Belki de atıyorum M nasıl bir formattaydı belki de iki beş formatında bir şeydi. N de üç yedi formatında bir şey. Ve asal sayıları çarpımı iki beş üç yedi oldu. Ya içinde illa iki beş olmasına bir gerek var mı? Yok. O yüzden en küçük olduğu için yirmi bir diyoruz.
Aşağıda ne diyoruz? otuz mu geliyor? Evet. Bu ne arkadaşlar, değil mi? Peki ilk ihtimal için düşünüyorum yine. Devam ediyorum. Bu sefer ikinci öncülü yorumlayacağım. N çarpı K sayısının asal bölenleri toplamında on yedi eksik. Arkadaşlar N ile K zaten N'den on eksik geliyordu ilk öncülde. K'dan da ne gelecek? yedi eksik gelecek ki toplamda on yedi eksik olsun. Bu yedi eksiği nasıl kapatabiliriz? Bakın burada üçe yedi varsa eğer bunu nasıl kapatırız? ikiye beş olarak kapatabiliriz. Değil mi? Burada iki, üç, beş varken burada yedi eksiği nasıl kapatırız? yedi olarak kapatabiliriz. Demek ki buradan K yedi, buradan da on mu geliyor arkadaşlar? Gayet güzel. Gayet güzel. Tamam. Şimdi benden sorulan ne istiyor? N artı bir çarpı K. N'in bir fazlası çarpı K ilk önceden ne geliyor? yirmi iki çarpı ondan iki yüz yirmi geliyor arkadaşlar. Bu benim bir ilk öncülüm. İkinci öncülümden N artı bir otuz bir çarpı yediden otuz bir çarpı yediden iki yüz on yedi geliyor değil mi? İşte bana en küçüğü sorduğu için buradan benim cevabım ne olması gerek? iki yüz on yedi olması gerek dostlar. Tamam. Bu soruya gelelim şimdi. M çarpı N artı K ifadesi bir tek sayı eşit. O zaman arkadaşlar bu da tek olacak, bu da tek olacak. Çünkü çarpanlardan biri çift olursa direkt sonuç çift oluyor demiştik. Yani şöyle bir ifade bile olsa A, B, C, D, E nokta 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 H. Burada bin beş yüz tane sayı olsa, bin dört yüz doksan dokuzu tek olsa, bin dört yüz doksan sekizi tek olsa, iki tane çift, bir tane çift kalıyor değil mi? En az bir tane bile çift varsa bu sonuç çifttir arkadaşlar. Tamam mı? Burayı siliyorum. E, tekse o zaman dediğim gibi silsen abi şunu. Heh. Böyle olması lazım. O zaman arkadaşlar M yüzde yüz tek değil mi? N artı K da tek. Bu nasıl olabilir? Birbirinin tam tersi olması lazım. Çift tek, tek çift. Yoksa aynısı olsaydı eğer toplamları çift olacaktı simetriden ötürü. Şimdi M artı N K dediğim şey bir kere N K çarpımı fark ettiyseniz her halükarda ne geliyor arkadaşlar? Çift. M dediğim şey ne geliyor? Tek. Tek artı çift ne? Tek. Evet. Bir de tek ekledin. Çift oldu değil mi? Aynen öyle. Bakın N ile K çarpımı çift. Aynen. Çünkü her zaman birbirinin tersi. Tek olması lazım çünkü. M tamam oldu. N artı M K. M ile K'nın çarpımı arkadaşlarım ne? Tek. N ne? Çift. Tek artı çiftten ne geldi? Tek. Eksi tekten tek geldi. Bu ilk öncü için. İlk öncü için tek geldi. İkinci öncü için yani şu ihtimal için M çarpı K bak ne geldi? Çift geldi. E ne, ne dediğin şey de tekti. Çift artı tek. Tek oldu. Tekten tek çıktı. Çift oldu arkadaşlar. İlk ihtimalde bir hatamız olabilir mi? Çift artı tek eksi tekten. Yo, üstteki ihtimalde tek, çift oluyor arkadaşlar. Pardon. Bakın.
M çarpı K tek. Tek ile çifti topladım. Tek. Tekten tek çıktı. Çift arkadaşlar. Tamam. Bu ikisini de sağladı. O yüzden cevabım direkt yüzde yüz çift oldu. Üçüncü ihtimalde ise üçünün çarpımı. M, N, K'nın çarpımı arkadaşlar. Dediğim gibi içinde bir tane bile çift varsa çarpım çift oluyor zaten. O yüzden burası çift. K dediğim ifade tek de olabilir, çift de olabilir. Birinci öncülden toplam tek gelir. İkinci öncülden çift gelir. O yüzden yüzde yüz çift olmayacaktır. Cevabım C seçeneği. Gelelim bu soruya. Bu soru gerçekten güzel bir soru. Uğraşın yani bu soruyla. Şimdi arkadaşlar bir kere burada karekökler çok fazla benim gözümü korkuttu diyelim. Ne yapacağım? İki tane karekökü sildim. Geriye ne kaldı? Sol tarafta m kök m. Ben bunu m üzeri üç bölü iki olarak yazabilir miyim? Evet. Sağ tarafta da m artı m üzeri bir bölü iki var değil mi? Çünkü kök m var içeride. Tamam. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlarım ben hepsini m'e bölüyorum. Çünkü hepsinin içinde bir m var. Doğru mu? Doğru. M'e böldüm. M üzeri bir bölü iki. E, burası ne kaldı? bir. A artı burası ne kaldı? M üzeri eksi bir bölü iki. Şimdi arkadaşlar bunları artık yazabilirim. Kök m bir artı bir bölü kök m şeklinde yazdım. Fakat kökemlerden de kurtulmak istiyorum. Burayı kökemle çarptım. Burayı kökemle çarptım. Ne geldi? M bir artı kökem geldi değil mi? Şimdi hala elimde bir kök var ve ben bu kökten hala kurtulamıyorum. Ne yapmam lazım arkadaşlarım? Kare almam lazım. Ama fark ettiyseniz bu şekilde bir kare alsanız bile açıldığı zaman bir artı iki kök m artı m şeklinde geliyor. Hala bir kök var. Benim bu kökten tamamen kurtulmam için ne yapmam lazım dostlar? Ee, şurayı sil. Şurayı sil. Şurayı sil. Tamam. Arkadaşlar biri sola atmam lazım. Neden? M eksi bir eşittir kökem dersem eğer. Şimdi karesini alırsam bakın ne olacak? M kare eksi iki m artı bir eşittir m olacak. M'i sola atayım. biri sağa atayım. M kare eksi üç m eşittir. Bakın ne gelecek? Eksi bir gelecek. Benim istediğim şey zaten bu değil miydi? Aynen öyle. Şimdi bu soru güzel bir soru. Güzel bir yorum istiyor. Çok zor değil ama güzel bir yorum istiyor dediğim gibi. Sorulabilir yani. Şimdi diyor ki bu denklemin, yani şu iki denklem var ya, şu ve şu denklem. Bunların çözümü hiçbir x gerçel sayısında yokmuş. X y gerçel sayısında. Bu da ne demek arkadaşlar? Şimdi üç farklı grafik inceleyelim. Tamam mı? Şu da kırmızı olsun. Bir kırmızı bir yeşil grafiğimiz olsun. Tamam mı? Şunu tam yapamadım da. Ee, şunu şöyle çizelim. Bir de ne olsun arkadaşlar? Bunlar birbirine ne olsun? Paralel mi olsun?
Tamam. Şimdi üç farklı durumumuz var. Bakın bu birinci durum, bu ikinci durum, bu da üçüncü durum. İlk duruma biz ne diyoruz arkadaşlarım? Kesişik. Değil mi? Kesişik. Kesişik bir durumda X, Y ikilisinden bir tane vardır. Yani iki denklemi de sağlayan bir X, Y ikilisi vardır. O da tam kesişim noktalarıdır arkadaşlarım. Doğru mu? Doğru. Ama diyor ki bak hiçbir X, Y gerçel ikilisi bulunmuyor. Yani hiçbir şekilde kesişmeyecek bunlar. E hiçbir şekilde kesişmeyecekse çakışık da olamaz. Çünkü çakışıkta da ne demek? Her X, Y ikilisi için bu denklemi sağlıyor demek. Çünkü ikisi de aynı. Aynı denklemler zaten. Sonsuz tane nokta var burada değil mi bunu sağlayan? Ama paralelde hiçbir şekilde sağlayamazsınız arkadaşlar. Çünkü paralel doğrular sonsuza kadar birbirine paralel olmaya devam edecektir. Hiçbir zaman kesişmeyecektir. Anladınız mı? O yüzden bunlar paralel doğrulardır. Yani eğimleri birbirine eşittir. O zaman arkadaşlarım ne yapmamız gerek? Bakın eşitliğin her iki tarafında üç ile çarpalım. dört m x artı altı m y aşağı üç ile çarptım. on sekiz m x artı yirmi yedi y. X'ler gitti, y'ler gitti. Katsayıları eşit olması lazım. dört m'in on sekiz m'e oranı altı m'in yirmi yediye oranına eşitmiş. Şu ikisi sadeleşirse, m'ler de giderse iki bölü dokuz altı m bölü yirmi yediymiş. Arkadaşlarım fark ettiyseniz zaten dokuz yirmi yedi arada üç kat var. iki altı arada üç kat var. M dediğim şey o zaman ne olmak zorunda? bir olmak zorunda diyeceğiz. Yani bunu tek tek işte dört m x, x'leri bir tarafa toplayayım, y'leri bir tarafa toplayayım diye düşünmek yerine grafiksel yorum olarak yaklaşırsanız soru çok daha kolay olacaktır. Arkadaşlar denemeyi yarıladık. Çok az sorumuz kaldı. Şu tableti yalnız şöyle almam lazım. Çünkü artık birazcık boynum ağrımaya başladı. Biraz da buradan devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlarım burada ne demiş? bir bölü altı faktöriyel eksi bir bölü sekiz faktöriyel eşittir m demiş. Ben burada payda eşitlemesi yaparım. Burayı sekiz çarpı yedi ile çarparsam eğer elli altı gelir. Eksi bir bölü sekiz faktöriyelden m dediğim şey elli beş bölü sekiz faktöriyel gelecek. Doğru mu? Doğru. Burada arkadaşlar yine aynı eşitleme yaparsanız sekiz, yedi, altı, sekiz şeklinde. Sol taraftan e, elli yok kırk iki çarpı sekiz gelecek değil mi? kırk iki çarpı sekiz gelirken sağdan sekiz geliyor. En sağdan da bir geliyor. Bölü sekiz faktöriyel. Eşittir kaçtır diye sormuş. Burası arkadaşlar sekiz parantezine alırsanız kırk üç çarpı sekiz gelecek. Artı bir gelecek. kırk üç ile sekizi çarparsanız üç yüz kırk dört yapıyor. bir eklediğim zaman da üç yüz kırk beş yapar. Yani aslında bana üç yüz kırk beş bölü sekiz faktöriyeli sormuş arkadaşlar.
E şimdi m dediğim ifade elli beş bölü sekiz faktöriyeldi. üç yüz kırk beş bölü sekiz faktöriyel nedir? Bir kere ben buradan sekiz faktöriyelin değerini bulmak istersem eğer şu denkliği kullanırsam, şuraya çekersem sekiz faktöriyel elli beş bölü m gelecek arkadaşlar. O zaman üç yüz kırk beş bölü sekiz faktöriyel gördüğüm yere elli beş bölü m yazarsam m yukarı çıkar. üç yüz kırk beşi elli beşe bölersem ne olur? beş ile sadeleşirler birbirlerinde. Aşağı son bir kalır. M dediğim gibi ters çevrildi. Yukarı çıktı. üç yüz kırk beş bölü beşi de şuraya yapalım. altı, altmış dokuz mu oluyor? Demek ki cevabım altmış dokuz m bölü on bir geliyormuş dostlar. Şu ana kadar sorular gayet ayarında sorulardı. Hala şu, bakın şu an geldik. Şu son iki soruyu gördüğünüz zaman gerçekten bence size çok şey katacağını düşünüyorum yani. Şimdi diyor ki m küçüktür n iken n kare küçüktür m kare arkadaşlar. Yani birbirinin tam zıttı. Normalde eğer iki sayıda pozitif ise daha büyük olanın karesinin de daha büyük olması lazım. Demek ki bunlardan en az biri negatif. Nasıl olabilir? M küçüktür n küçüktür sıfır olabilir. İkisi de negatif olabilir. Veya m küçüktür sıfır küçüktür n olabilir. Yani bu negatifken bu pozitif olabilir. İkisi de sağlar. İkisini de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Değil mi? Mesela eksi iki eksi bir olsun. Bu da eksi ikiye bir olsun. Eksi bir dediğim şey eksi ikiden büyük ama eksi ikinin karesi n kareden daha büyük. Şimdi iki farklı ihtimalde o yüzden ne yapmamız lazım? Göz önünde bulundurmamız lazım. Şimdi n artı m yüzde yüz sıfırdan küçüktür diyor. Evet, yüzde yüz sıfırdan küçüktür. Neden? Bu ne demek aslında biliyor musunuz? N dediğim ifade küçüktür eksi m'dir demek. Şimdi arkadaşlarım n dediğim ifade neden küçük eksi m olmak zorunda ki? Şu yüzden. M dediğim ifade normalde n'den küçükse ama m'nin mutlağı n'den daha büyükse ki oradan da bunu görüyoruz. Yani şu kare ifadeden o anlaşılıyor. Bu ne demektir arkadaşlarım? Eksi m n'den daha büyüktür demektir. Mesela eksi ikiye bir verirseniz iki onun tam zıttı eksilisi ondan daha büyük olmak zorunda. Çünkü karesi daha büyük. Değil mi? O yüzden ilk öncül yüzde yüz doğrudur arkadaşlar. N çarpı m sıfırdan büyüktür diyor. Evet, iki ihtimal için eksi eksi pozitif veriyor ama ikinci ihtimal için negatif geliyor. bir bölü n eksi bir bölü m'e geldik. Şimdi arkadaşlarım burada ne diyor? bir bölü n küçüktür bir bölü m diyor. Tamam. <clears throat> Arkadaşlarım ikinci ihtimale baktığınız zaman bir bölü n dediğim şey pozitif, bir bölü m dediğim şey negatif. Pozitif negatiften küçük olur mu? Hayır, olmaz. O yüzden cevabım buradan Adana seçeneği yalnız bir gelmesi lazım. Değil mi? Yani çok incelemeye gerek yok artık soruyu. Bu soru şık bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Uğraşın. Arkadaşlarım iki basamaklı sayılar verilmiş. A B artı B A X demiş. Bu A B'yi ben nasıl açabilirim? A B dediğim ifade on tane A artı B'dir. B A da bunun tam tersidir. İkisini topladığınız zaman Şu şekilde topladığınız zaman toplamı olan x ne gelecek? on bir tane A artı on bir tane B gelecek. E, Y ne gelecek? Farkları diyor. B eksi on B eksi dokuz B, on A eksi A dokuz A. Şimdi e, yukarıdan ne geliyor o zaman? on bir tane A artı B geliyorken aşağıdan dokuz tane A eksi B geliyor arkadaşlar. Değil mi? Hangisi daha büyük? X, Y'den daha büyük. Elimizde kalsın. Bakın nerede kullanacağız. EBOB x faktöriyel y faktöriyel demiş. Arkadaşlarım şimdi x faktöriyeli açıyorum. bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı nokta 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 x'e kadar değil mi? Y faktöriyeli açıyorum. bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı nokta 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 y. Arkadaşlarım x eğer y'den büyükse y dediğim ifade de bu y faktörünün içinde bir yerlerde olması lazım değil mi? Yani bir çarpı iki çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı nokta nokta yedi çarpı nokta nokta x şeklinde olması gerekmiyor mu? Evet. Şu kısım ne arkadaşlarım? Bakın zaten y faktöriyel değil mi? Evet. Yani y faktöriyel zaten x faktöriyelin içinde olduğu için bunların EBOB'u daha küçük olan y faktöriyel olacaktır. Sağ tarafta da B A artı yedi faktöriyel var. E faktöriyeller birbirini götürse y dediğim ifade B A artı yediye mi eşitmiş? Evet. Y dediğim ifadeyi ben zaten dokuz tane A eksi B olarak bulmadım mı? Evet. B A dediğim şey de on tane B A artı A artı yedi değil miydi? Evet. Şimdi bizim çözmemiz gereken şey bu denklem arkadaşlar. dokuz A eksi dokuz B on B artı A artı yedi. Ee, A'yı sola attım, dokuz B'yi sağa attım. sekiz A on dokuz B artı yedi mi oldu? Aynen. Şimdi bunu sağlayan A B ikililerini bulmamız lazım. bir yirmi altı oluyor, sağlamaz. iki otuz beş oluyor, sağlamaz. üç arkadaşlarım elli yedi artı yediden altmış dört olur. A'yı da sekiz yapar. Yani A B seksen üçmüş. Bana ekokunu sormuş bu sefer. Arkadaşlarım ekokunu nasıl buluruz? Bu sefer daha büyük olanı. Yani x faktöriyeli almamız lazım. Çünkü x daha büyüktü. X'i bulmamız lazım o zaman. Arkadaşlarım x dediğim ifade on bir tane A artı B değil miydi? Bakın şurada zaten bahsetmiştik. A artı B dediğim şey bakın on bir zaten. on bir çarpı on bir o zaman yüz yirmi bir yapar. Benden yüz yirmi bir faktöriyel istiyormuş. Yani x faktöriyel istiyormuş. Cevabımız Denizli. Eğer bu soruyu anladıysanız son iki sorudan sondan ikinci soruya geliyoruz. Bu soru gerçekten çok şık, iyi anlayın arkadaşlarım. Bir E kümesinin boş kümeden farklı A, B, C ayrı alt, ayrık alt kümeleri için E, A kesişim B, A birleşim B birleşim C oluyorsa A, B, C kümesine E kümesi üçlü birleşim kümesi denir.
E, A, B, C, D kümesi için örnek vermiş. A, A kümesi, B, B kümesi, C, C, D. Yani elemanlarını bu şekilde vermiş, tamam mı? Olmak üzere A, B, C kümesi, E kümesi üçlü bileşim kümesidir demiş. Ve kaç tane beş elemanlı kümenin üçlü bileşim kümesi vardır demiş. Şimdi arkadaşlarım çok karışık oldu biliyorum. Anlatacağım. A B C D kümesinin bir kere kaç tane üçlü bileşim kümesi vardır onu bulalım. Şimdi arkadaşlarım A B C D dört elemanlı değil mi? bir, iki, üç, dört. O zaman dersiniz ki siz üç tane de benim kümem varsa bu kümelerden gelecektir. Nasıl gelebilir? iki, bir, bir olarak gelebilir değil mi? Yani buradan kaç ihtimal vardır o zaman dersiniz? dördün ikilisi işte çarpı ikinin birlisi çarpı birin birlisi. Ve buradan ihtimal sayısını kaç bulursunuz? on iki mi bulursunuz? Ben de size derim ki arkadaşlarım yanlış. Deneyebilirsiniz. Bakalım gerçekten öyle mi? A B C D dediğim şeyler var. Nasıl olabilir arkadaşlarım? İkisi buradan gelecek. A B olabilir. B C olabilir. C D olabilir. A C olabilir. A D olabilir. Değil mi? Başka ne oluyor? C B oluyor. Bir de ee, başka bir de B D mi oluyor? Aynen. altı tane bakın burada ihtimalim zaten mevcut. Tamam. Arkadaşlar bunlar buradan geldi. E, diğer geriye kalan ya bu hangi küme bu arada? A kümesi, tamam mı? İki tane geliyordu ya. B kümesi için konuşalım. Geriye ne kaldı? Mesela B D için geriye ne kaldı arkadaşlarım? A ya da C kaldı. C B için işte bilmem ne bilmem ne kaldı. İki ihtimal. Arkadaşlarım iki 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 şeklinde gidiyor. Ama fark ettiyseniz, fark ettiyseniz bakın şunu fark etmeniz lazım. Buradaki C B ile buradaki B C'nin yer değiştirmesi hiçbir anlam ifade etmiyor. Değil mi? O yüzden bunlar bir kere sadece bir tanesi yazılacak şekilde eşleşiyor. Zaten şu an altı tane oldu değil mi? Aynen şu an altı tane oldu. Bunlar bir kere böyle oluyor. E arkadaşlarım bakın bir eleman buradan gelecek. Bir eleman buradan gelecek. Siz diyorsunuz ki A dediğim küme B D olsun. Diğer kümede C'ye A olsun. Bu şekilde yazabilirim. Ben de size diyorum ki bir küme B D olsun. Diğeri A olsun. Diğeri C olsun. E ne farkı var ki? Ne farkı var? İkisi de ne olur? Aynı küme olur arkadaşlar. O yüzden biz böyle bir kombinasyon alamayız. Alsak bile biz iki, bir, bir olası gördüğümüz için burada, burada bir ne örneği var arkadaşlarım? Tekrarlı permütasyon örneği var. İşte sorunun can alıcı noktası burası. İşte o tekrarlı permütasyon da şu iki kümeye farklıymış gibi kalıyor. C ile A yerlerini değiştirse bile ikisi de hiçbir şey değiştirmemesi lazım arkadaşlar. Çünkü bana E kümesinin üçlü bileşim diyor. E kümesi böyle de olsa böyle de olsa aynı kümedir arkadaşlar. O yüzden iki faktörüyle bölüyoruz. Tamam mı? Çünkü iki tane bir var. E tamam. Buradan mesela altı tane üçlü bileşim kümesi vardır diyebiliriz.
Gelelim beş elemanlı olsaydı. Yani A, B, C, D, E olsaydı. Bu sefer ne olacak arkadaşlarım? Nasıl seçebiliriz? Bakın iki, iki, bir olarak seçebiliriz. Veyahut da üç, bir, bir olarak seçebiliriz değil mi? iki, iki, bir, üç, bir, bir. Bakın arkadaşlarım buralarda da tekrarlı permütasyonlar mevcut. O yüzden dikkat edeceğiz. İlk ihtimalden ne gelecektir arkadaşlarım? Hemen yazıyorum. beşin ikilisi çarpı geriye kalan üçün ikilisi çarpı geriye kalan birin birlisi. Bu ihtimalden ne gelir? beşin üçlüsü çarpı geriye kalan ikinin birlisi çarpı geriye kalan birin birlisi. Tabi bunları ne yapıyoruz? İki faktöriyel biliyoruz. Çünkü ikisinde de tekrar eden iki tane terim mevcut. Şimdi arkadaşlarım beşin ikilisi kaçtır? ondur. Çarpı üç otuz. Bölü iki faktöriyel yukarıdan on beş tane üçlü bileşim kümesi geldi. Aşağıdansa beşin üçlüsü yine on çarpı iki yirmi bölü iki on geldi. on beş artı ondan cevabım yirmi beş oldu. Eğer siz burada tekrarlı permütasyon olasılığını ele almasaydınız ne olacaktı? Şu ihtimalle şu ihtimalin ikisi ise E kümesini verecekti. Ama bana üçlü bileşim kümesini soruyor. O zaman bununla bunun yer değiştirmesinin hiçbir anlamı yok. Tamam mı? Bir de şunu sorabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki neden mesela şöyle olamıyor? Yani neden A B C kümelerinin, yani şu birleştiren kümeler şöyle olamaz mı mesela? A dediğim eleman A B olsun. B dediğim eleman sadece B olsun. C dediğim eleman da C D olsun. Bunların da birleşimi A B C D olacak. Yani neden birbirinden farklı olmak zorunda ki? Soruda demiş ki bunlar ayrık alt kümeler. Yani bunların elemanları aynı olamaz arkadaşlar. Peki neden şu olamaz dersiniz? Hani beş elemanlı mesela biz dedik üç bir bir, iki bir bir, dört sıfır sıfır olsun. Pardon dört sıfır bir olsun, beş sıfır sıfır olsun. Bu ihtimaller niye yok? Çünkü arkadaşlar bu sefer de boş kümeden farklı diyor. O yüzden eleman olmayan bir kümeyi alamayız. Huh, bu soruyu güzel anlattığımı düşünüyorum. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi geçelim son sorumuza. Bu soru kek bir soru. Beraber yapacağız şimdi. Arkadaşlarım A ve B tam sayılar demiş ve bana böyle bir denklem vermiş. Bir kere tam sayılarsa iki A eksi bir çarpı B dediğim şey eksi beş ise B de tam sayısı eğer eksi beşin tam bir bölümü olmak zorunda. O da nedir? Eksi bir olur, bir olur, eksi beş olur, beş olur. Şimdi iki A eksi bir kısmı eğer çarpımı eksi beş olacaksa burası beş olacak. Burası eksi beş olacak. Burası bir olacak. Burası eksi bir olacak. Şimdi o zaman A B ikilisi için bir grafik şey bir tablo oluşturalım. B eksi bir iken A ne oluyor arkadaşlar? iki A eksi bir beş ise eğer A üç oluyor. B bir iken iki A eksi bir eksi beş olacağı için A ne oluyor? Eksi iki mi oluyor? Aynen öyle. B eksi beş iken A'nın bir olması gerektiği için şey iki A eksi birin bir olması gerektiği için A ne oluyor? bir oluyor. B eksi beş iken. Peki B beş iken ne oluyor arkadaşlarım? iki A eksi birin eksi bir olması gerektiği için A dediğim ifadede sıfır geliyor. Şimdi bunu şey yaptığımıza göre P Q önermelerini düşüneceğiz şimdi. Burada da bir P Q tablosu olsun, tamam mı?
Şu çizgi çok kötü oldu ya. P Q tablosu. Diyor ki A kare büyüktür B. İlkinde A kare büyüktür B mi? Evet. O zaman P önermesi doğru. Diğerinde büyük mü? Evet. P önermesi doğru. Diğerinde büyük mü? Hayır. Ha, pardon. Evet. Doğru. Bunda büyük mü? sıfır beşten büyük mü arkadaşlar? sıfırın karesi beşten büyük mü? Hayır. Yanlış. Q'ya gelelim. on iki eksi iki B büyüktür A'dır diyor arkadaşlarım. on iki eksi iki tane B eksi iki on dört A'dan büyük mü? Evet, doğru. on iki eksi iki on eksi ikiden büyük mü? Evet, doğru. on iki eksi eksi beşin iki katı yani yirmi iki birden büyük mü? Evet, o da doğru. on iki eksi on yani iki sıfırdan büyük mü? Evet, o da doğru. O zaman Q yüzde yüz doğru. Peki hangileri kesinlikle doğru? P ve Q doğru mu? Hayır arkadaşlarım. sıfır ve bir var. Bu onu yanlış kılıyor. P veya Q yüzde yüz doğru mu? Evet arkadaşlarım, çünkü hepsinde en az bir tane bir var. sıfıra sıfır olsaydı eğer yüzde yüz doğru olmazdı. Ama hepsinde en az bir tane bir olduğu için bu da doğru. P ise Q yüzde yüz doğru mu arkadaşlar? P ise Q'nun yanlış olduğu şey neydi? Bunun sıfır oldu. bire sıfırdı değil mi? Ama bakın P önermesi bir iken Q önermesi asla sıfır olmuyor. O yüzden bu da kesinlikle nedir? Pardon. Kesinlikle doğrudur. O yüzden benim seçeneğim nedir? bir ve ikidir arkadaşlar. Denemeyi kontrol ettiğimiz zaman zaten bütün cevapların doğru olduğunu görebilirsiniz. Kafanıza takılacak zaten soru varsa eğer, ben sekizinci ve dokuzuncu sorular olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok güzel yazılmış sorular. Onun dışı bence deneme gayet okey bir denemeydi. Gayet e, çıkıp tabii onun dışı derken okey anlamında derken yani bu soruların çıkması muhtemel bu arada. Ben böyle bir EBOB EKOK sorusu bekleyebilirim. Ki dönemin zor bir sorusu olur. Böyle bir alt küme sorusu da beklenebilir. Tekrarlı permütasyon gerçekten çok sinsice sorulmuş burada. Yani sorular gayet güzeldi. Eğer bir sorun çıkmazsa dediğim gibi bu denemelerin devamı da gelecek. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı e, bu seri hakkında unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.